All of my Great Britain fans, or at least some of them. I guess over in the UK, and I think there's one in Ireland too as well. But big ass breakfast challenges are pretty popular. Giant
Aynen 21 güzel. Yok, normalde çekilmediğini biliyorum. Normalde çekilmediğini biliyorum. 16 üzeri çekilmez, hatta sen de çekmezsin yani. Adam olan 16'dan üzeri çekmez zaten kart. 6 mı açıldı? Yanına 10 açacaksın, bırakacaksın derler. Abi din hakkında konuşalım. Ya siktir et, boş ver.
platters of sausage, bacon, toast. Breakfast. And
Bakacağız abi. Ne yapıyor şimdi bu?
three types of duckling sausages.
Spreyliyor. Sosis yapıyor. 3000 kalori sosislerden gelecek diyor. 1600 kalori patates kızartmasından.
Parmesan.
600 kalori bacon'dan.
Some lime.
Ekmek kaç?
That's
280. Yağ da koydu. 480 de yağ koydu.
because British people are calling
Bir şey söyleyeyim mi? Canım çekti lan. Ateist misin? Niye küfür ettin? Dinleri mi? Dinlere küfür mü ettim oğlum? Mal mısın sen? Muhabbeti siktir et. Girmeyelim o konulara. Abi TAA tekrar çıkmadan önce izlemelerin çok düşüktü. TAA'dan sonra hakkını almaya başladın. İnşallah daha da ilerlersin. Eyvallah, teşekkür ettim. RTÜK geliyor mu Twitch'e? Gelir. Evlilik güzel gidiyor. O Memo hoş geldin. Murat yok. Normal naneli şeker ya şundan. Var lan, kayboldu. Mint. 14 gündür dışarıya atmadım, artık psikolojim bozulmaya başladı. Vallahi ben haftada bir gün falan çıkıyordum. 2 gün hani böyle bir gün çekim, bir günde kurguya bakmaya falan. Bu cuma günkü sokak muhabbeti olunca artık çıkmayacağım. Bir 14 gün karantina tekrar başa sardık amına koyayım.
American cat and everything. Look at this. This is horrible.
TAA'dan beklediğim etkiyi aldım. Şimdi evde video çekmeye başlayacağım. Eğer evde video çekebilirsem, hani istediğim gibi renk, ses mes istediğim gibi olursa yarın deneme çekeceğim. Eğer istediğim gibi olursa videolar haftada 2'ye çıkacağım. Çünkü evde sıkılıyorum zaten, ben zaten haftada 2 tane video her türlü yaparım. Ekmeği de yağ bulalı of of of.
Look, the butter is seeping through.
Check.
Abi bunlar işte İngilizlerin olmazsa olmazı. Bu niye bilmiyorum ya. Bana çok çirkin. Baya kuru fasulye yiyorlar yani. Baksana böyle döküyor. 50 kalori mantar. Mantarda bir bok yok.
Alright, here we go. I'm gonna try this.
Domatesin de bir yüzünü kızartıyor. Çakal. Ben 23 gündür evdeyim. Köşede koşu bandı vardı, onu kurduk diyor. Barbunya değil, fasulye. Tek tek güzel menüde hepsi birken. Abi yok. English breakfast tam olarak bu adamın yaptığı. Yumurta, sosis, şey işte. O, fasulye, ekmek. Yani bu. English breakfast deniyor buna. Bu ne?
Check out my homemade blood sausage.
Oğlum.
Check
Amına koyayım bir netletmeden.
out my homemade blood sausage, right?
Ha, homemade blood sausage. Kandan yapılan sosis o. Baconlar da yağ içinde. Amına. Biz ne iş izliyoruz ya? Bu ne kaşar? Ne oldu lan, bu da Nusret'e bağlı.
Alright, almost done. This one is got
Bu pezevenk bunların hepsini yiyebiliyor bu arada. Hayvan gibi yemek yiyor herif.
French fries
Videoyu çok durduruyorum evet.
and the burnt bacon and McDonald's.
McD.
Yeah, McDonald's hash browns.
O ne abi? Nugget mı almış?
Alright, it's done. What do you think?
Yeah, looks
Tabak güzel ya. Tabak güzel de yani şunu söyleyeyim bak 400 kişiyiz burada.
2.5 hours of cooking ever to make.
Ya bir 5 kişimiz yer ya. 10 kişimiz yer belki de.
I got 3 types of toast. Normal toast, buttered toast, and fried and buttered toast.
Abi bu herif yiyor. Ben bu pezevengin videolarını çok izledim vaktinde.
I got a couple of sausages, lox blood sausages, grilled tomatoes, fried eggs, 6 fried eggs, 5 McDonald's hash browns, 2 pounds of baked beans, a little bit of <laughs> mushrooms, 2 pounds of chips, aka French fries, a dozen slices of crispy bacon, and a 6 egg omelet full of cheese.
Akşamları böyle gece acıkınca falan izliyordum ben bunu. Zayıf da piç.
Lots of cheese.
Valla ben bunu tek yiyemem abi.
Largest English breakfast challenge over in the UK claims to be half the
Rekor kıran herhalde buydu. Hatırlamıyorum da. Ne oldu lan, reklam mı geldi? Ne bu?
Ulan bu süpürgeler de meşhur oldu ha. Ben de bunu niye izliyorsak?
Stone
Bir şey söyleyeyim mi? Bir keresinde hayatımda en çok yediğim 5 yarım ekmek tantuni yemiştim Eskişehir'de. 5 tane yarım ekmek tantuni yedim bu arada hakikaten. 2,5 ekmek yapıyor. Ve yarımlar da ufak değildi hatta. Yarımlar hatta bence yarının biraz daha üzeriydi. Yerinden kaldıramamışlardı beni. Tantunice kalmıştım. Yani 5 ekmek tantuni yedim biliyorum. 5 yarım ekmek. Dyson değil, Samsung'undu.
and 9,000 calories. That's 7 pounds and 9,000 calories. I know right here I got about 10 pounds, if not a little bit more, of food. I didn't do a calorie count. I'll do it for you guys right here. But it's probably more than 9,000. Let's do this. It's for all the UK fans out there. I love you guys. All right, give me a countdown.
Hadi bakalım.
Alright, UK.
Çatal mı? Ne çatalı lan?
5, 4, 3, 2, 1, go!
Ne işte elle amına.
Nice and crunchy.
Önce ekmekleri yiyor.
Gross.
Ekmekler de buz gibi olmuş diyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bir dakikada yumurtayı bitirdi mi o hayvan gibi mi? Şöyle yumurtayı. Amına kodum beygiri.
<laughs> I think I'm gonna take the audio from this and dub it over all the toast from now on.
Ketçapın kalorisi ne oldu? Onu yazmadı.
I think I have an hour to do this too.
I don't know. Take an hour, I'll be out of here.
Güzel. Okuyacağım. Ama nasıl yiyor bak. O kadar şeyi yiyor. O bardaklarda da var ya, abartmıyorum sana 2 litre su vardır minimum.
721. Going 9,000.
Probably like, uh-oh.
Bak patatesi bıraktı. En son mı bıraktı patatesi? Şiştim. İzlerken ben şiştim.
I think it's easy. <laughs> A lot of food.
Ay. Kaşık kaşık. Lan bari fasulye yemeydin amına koyayım. Eh yollarına sokayım. Baba yiyişe bak.
Herif duruldu yalnız ha, yavaşladı bak.
Oh, big beans on. I need to stand up. Yeah, fuck this dog. Alright.
That butter hasn't melted. It's sitting there.
Don't remind me.
Bu pezevenkte akciğer yok ha. Komple mide amına koyayım boyundan aşağısı. Sığmaz lan o kadar yiyecek. Neresine sokuşturuyor bunu? Bak yağı da koymuş öyle. Ama reklamını sikeceğim abi. Bir de hep Samsung görüyorum şu an.
Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life.
Ya artık. Ya artık. Amına koyayım benim karantinada bir haftada yediğim şey ne 11 dakikada yedi.
You touch the fried toast.
You scared me.
Feeling
Kral ben adblock kullanmam. Ben YouTuber'ım ya.
good time.
Bizde adblock haram.
11:45.
What's on my
Oğlum bu nasıl sıçıyordur Allah bilir ya.
I mean, you left the
I'm feeling kind of full now.
Böyle sıçıyordur amına koyayım.
last breakfast back.
Böyle Osmanlı sucuğu gibi.
Oh, yeah.
Premium kullanıyorum ama başka hesabımda.
It's not fun. All this food's cold. <laughs> There's no hot food here. Where's my water?
Sakallar çok iyi olmuş. Eyvallah. Oğlum premium var. Aldık bir tane. Reklam çıktı aldım ama dandik hesabımı almışım.
Dry French toast.
Kendiminkini de kullanmıyorum. 50 tane premium alacağız amına koyayım.
It's just like normal toast. It's salty. I hate to say it, but it's not <laughs> that bad.
Bir de salak gibi bilgisayardan aldım.
Stretch.
O daha kötü oldu. Netflix'ten film zaten telif gelir abi. Kapanır.
Salt.
Netflix öyle bir yer benim bildiğim. Abi 20 dakika.
Hey, these are pretty good. <laughs> These are pretty good.
19 minutes.
Mmm.
Adam duruldu lan. Evladı öldü herifin. Video başlarken son saniyesini al, videoyu bitir sonra tekrar başa al. Kardeşim ben reklam görmek istiyorum ya. Hangi kanal ne reklam vermiş, kimlerle ne işe para yatırıyor şu an görmek istiyorum. Benim işim bu. Salın beni, ben reklam izleyeceğim ya. Biz de para buradan kazanıyoruz yani.
26.
Bitirdim amına kodum beygiri.
50 seconds.
30 dakika olmadan bitirdi her şeyi.
Like, just because of 25 passes and
Kurgucusu mu? Çünkü kurgu hilesi olmasın. Yok abi, kurgu hilesi değil bu.
slug in your socks.
Kurgu hilesi olmasın zaten yavaş okutabil diye sana bu kronometreyi açık tutuyor burada. Bak saniyelerin akışına bak. Saniyeler hep nizami akıyor.
27 has been nibbling.
Kat koymuyor yani. Akışı hızlandırıyor sadece.
20 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
27 dakika.
27, 1.
Aygır ya.
Like really, I feel sick right now. Alright, so much for that giant breakfast challenge.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bir uyurum. Bak yemin ediyorum bir uyurum bir uyurum. 2 hafta falan uyanmam ben bu kadar yemekte.
Gone. I'm done though.
Acıkmam da uyanmam amına.
I was getting like, I was looking